Merhaba.
Merhabalar.
Bugün on dört Şubat.
Evet, sevgililer günü de biz onu hiç yaşayamayız maalesef.
Hiç hediye aldınız mı?
Neyle olacağı diye?
Yok mu? Nasıl yok?
E, emek, emekli adam doğalgaz şu bu kira parasına para kalmıyor bizde.
Kiraya para kalmıyor.
Ya.
Yani bu ne demek? Ekonomi kötü mü demek, iyi mi demek? Sen de geç.
Ekonomi kötü, ekonominin kötü olması için muhalefet de elinden geleni yapıyor, iktidar da.
Yani bu tek taraflı bir şey değil.
Tek taraflı değil.
İki taraflı diyorsunuz.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben İmamoğlu'nun babasını da tanırım. Ta Anavatan Partisi'nde siyaset yaptığı dönemden. Ben bu memlekette siyasette yaşamış bir adamım. Şimdi şu anda sürekli ekonomiyi bozmak için ele hangi projeyle seçime gidiyormuş bu? Bir kere onu bir söylesin. Bana bir proje söylesin.
Ekrem İmamoğlu demişken C H P'de de bir Cumhurbaşkanı adayı belirlenecek. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Mansur Yavaş. Sizce hangisi gelmeli? Hangisi daha iyi olur?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Mansur Yavaş on tane Ekrem İmamoğlu eder.
Mansur Yavaş.
on tane Ekrem İmamoğlu eder.
Ekonominin iyi olmadığına değinmiştik sizde.
Evet.
Sizce çözüm ne?
Bakın kardeşim, eskiden biz bu memlekette her şeyi yaşadık.
Evet.
Anavatan, Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Partisi. Ben bu dönemleri yaşamış bir adamım. Yaşım var yani. Ve bu Ankara'da da seçime girmiş bir adamım Keçiören'de. Yani tabandan gelen birçok insanı da tanırım yani bu Ankara'da. Ankara'da eskiden sağcı da solcu da birbiriyle konuşuyorlardı. Hükümetler birbiriyle ekonomiyi, hangi şartlarda ne olacağını, mesela bir kamu kurumuna personel alımı olduğu zaman muhalefete de kontenjan ayrılıyordu. Ben siyasetin içindeydim o, o yıllarda. Şimdi ise bakıyorum ben hiç kimse kimseyi tanımıyor. Eskiden siyasette terbiye vardı. Şimdi ne sağda terbiye kaldı, ne solda, ne e, tarikatlarda. Hepsi de işin içine ettiler. Eskiden mahallede adam seviliyorsa o adamı delege yapıyorlardı. O adamı delege yapıyorlardı. Ondan sonra yönetime alıyorlardı. Şimdi kim dümenci, kim dalavereci direkt ona aday yapıyorlar. Sadece tek yönlü değil. Şu anki siyasi partilerin geneli bunu yapıyor. Onun için millet kimi destekleyeceğini şaşırmış durumda. Siyaset önemli değil. Bu memleketin için adam arayı. Orta direkte bir şey hiç kalmadı. Şu anda şu anki siyasetçilerin içinde adam var mı diye bana sorarsan bir tane yok.
Bugünler var mı?
Bir tane yok.
Şu anda mesleği siyaset olan hiç kimsenin adam olmadığını düşünüyorsunuz.
Bir tane kişiyi çekirdekten gelen tanırım.
İsim alabilir miyiz?
Musavat Dervişoğlu.
Musavat Dervişoğlu.
Yoklukla da mücadele etti. Siyasetinden hiç vazgeçmedi. Kimseye eğilmedi.
Onu yıllardır tanıdığım için söylüyorum. Diğerlerini zaten doğru dürüst tanımıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun babasının dahi geçmişini biliyorum.
Peki bu aralar erken seçim iddiaları var. Meclislere, sokakta da her yerde. Erken seçim sizce olmalı mı?
Erken seçim demek ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Benim gibi garibanları kafasına bir yumruk daha demek.
Neden erken seçim garibanlara vurmak?
Her seçim bu memlekette bir külfettir.
Evet.
O külfeti garibana versinler. Seçimi de zamanında yapsınlar.
Yani er, erken seçimin zamanında yapılmasından taraftar.
Evet. O zaman hodri meydan desinler. Ekonominin bozulması için cart curt yapanlara da ben sesleniyorum buradan. Ekonomiyi bozup da senin eline ne geçiyor? Ne geçiyor eline? Bir yerlere geleceğim diye. E bir kere bu adam bir tane proje sunmuyor. Ben bu adamın neyine inanacağım ya? Hangi projeymiş? Boş laf.
Bu kadar konuştuk. Sizce bu hepsini bir toparlayalım, derleyelim.
Evet.
Sizce komple bu iyi olmadığını söylediğiniz düzeni, şu anki düzenin iyi olmadığını, kötü olduğunu söylediniz değil mi?
Çok kötü.
Ne yapsılsa, ne yapsanız, ne yapsak düzeltiriz ama.
Burada muhalefete de görev düşüyor. Burada iktidara da görev düşüyor. Bunlar bir kere bu ekonomiyi nasıl düzelteceklerini birbiriyle de oturup konuşmaları lazım. Senin projenle benim projemle bunlar eskiden soruluyordu. Meydanlarda birbirine her lafı söylüyordu eski siyasi partiler. Ama vakti geldiğinde birbirlerine soruşuyorlardı. Ne diyorum bak, ben kendim parti başkanlığı da yapmış adamım, sendika başkanlığı da yapmış adamım. Ama neyi yaşadım biliyor musun? İktidar partisi personel alımı yapıyor kamu kurumuna, muhalefete de kontenjan ayırıyordu.
Yani iktidar muhalefeti görmüyor mu diyorsunuz?
Bunları bizzat yaşadım.
Muhalefeti umursamıyor veya destek çıkmıyorlar birbirlerine.
Birbirlerini hiç umursamıyorlar. Birbirlerine çamur atmanın dışında hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar bence siyaset yapmıyorlar.
Ne yap?
Bulmuşlar ahmak milleti. Hepsi için söylüyorum. Kullanıyorlar.
Onlar eline ne geçiyor? Bizi kullandı diyelim.
Onlar, onlar koltuğuna oturuyor.
Halkız.
Biz sürünmeye devam ediyoruz.
Sürmeye devam ediyor.
Evet, hepsi için söylüyorum bunu. Ayrım yapmıyorum.
Tamam, peki size soruyorum. Ne yapılsa biter her şey.
Bir kere bunlar muhalefetle iktidar adam gibi konuşmayı öğrenecekler birbirlerine. Soru soracaklar birbirlerine. Diyecekler ki bu muhalefetin projesi vardı ekonomiyi düzeltmek için. İktidara sunacak. Diyecek ki gelin biz de size katkıda bulunalım.
Mecliste önerge sunuyor milletvekillerimiz.
Ben hiçbir proje görmedim.
Kayda değer bir proje mi görmediğini söylüyor?
Hiçbir şey görmedim. Ben konu gidiyorum her yere.
Boş diyor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.